Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Ekim. Biz Ömer Yusuf'un okuluna etkinliğe gidiyoruz. Ailecek. Ömer Yusuf'la Alya burada. Alya kırmızı tişörtünü giydi. Değil mi Alya? Kızım bak. Ömer Yusuf da göster annem. Atatürklü tişörtünü giydi. Şimdi biz yoldayız. Okul zaten yakın. Birazdan orada olacağız. Bir de uçurtma gösterisi gibi bir şey varmış. Pet şişeden. Onu bilmiyorum nasıl olacak. Biz yanımıza aldık. Ee, yarısına kadar su doldurduk. Bakalım ne yapacaklar. Artık oraya gidince göreceğiz. Hava birazcık serin. İnşallah üşümezler. Biz kalın giyindik ama Ömer Yusuf'un da montu var. Gerçi Alya da iyi. Üşümeyiz muhtemelen. Şimdi anneannemiz, dedemiz, teyzemiz de gelecek. Herkesin de Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Evet, şimdi okulun bahçesindeyiz. Herkes toplanmış. Şurada sanırım gösteri yapılacak böyle. Çevirmişler kenarlarını. Ömer Yusuf da geçti, orada oturuyor. Alya da babasıyla. Alya!
Tabii tabii.
Kızım! Kızım, sen de mi geldin okula? Bak abinin okulu burası.
Her yerde demokrasi, bağımsızlık olarak kendini gösterdi. Eğitimde, sporda, sağlıkta, her alanda yer aldı ve bu bizim büyük bir gururumuz. Sevgili atamız bizlere muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için Cumhuriyeti armağan etti. Bizler de okulumuzda bunun farkındayız ve ona sahip çıkarak
Sonsuza dek onu koruyacağız. Sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Evet, buralara böyle atölyeler yapmışlar. Resim atölyesi. Burada Atatürk ve Türk bayrağı. Burada böyle yine bir resim var. Cumhuriyetle ilgili. Burada böyle boyalar yapıyorlar çocuklara. Yüz boyası.
Önce değil mi? Evet. Evet, kollarımızı sürülmesin.
Burada da böyle yine yapılan resimler var. Böyle çocuklar eğleniyor. Güzel bir etkinlik oldu.